Şimdi benim çok çok güzel, çok tatlı, İslam'ı yeni öğrenen dünyalar şekeri bir arkadaşım var. O bana ara ara sorular soruyor.
Evet.
Çok yanlış öğrenmiş bazı şeyleri. Ben de onun fikirlerini değiştirmeye çalışıyorum. Hep anlatıyoruz ama tekrar sormuş. Musevileri ben sevebiliyor muyum? Ben Müslümanım, Müslümanlar sevmezmiş diyor. Öyle bir şey hiçbir şekilde yok. Müslümanlar hiçbir kavme karşı asla bir kin beslemezler. Kavmin tamamına karşı asla bir sevgisizlik ve kin beslemezler. Bütün kavimleri, bütün dinleri, bütün dindarları yaratan, bütün insanları yaratan Allah'tır. Biz ancak sadece zulme karşı geliriz. Zulmü yapana karşı geliriz. Zulmü yapanı lanetleriz. Onun dışında hiçbir zaman ne İsrail'i, ne Yahudileri, ne o kavmin tamamını asla lanetlemeyiz ve asla sevmiyorum diye bir şey hiçbir zaman söylemeyiz.
Tabii.
Zulmü yapanın da bir ideolojisi vardır. Odur zaten sorun yani.
Tabii, tabii ki.
Kişiyi her zaman kazanmaktır bizim amacımız.
Tabii ki. Orada da bir kere çok samimi Museviler var. Samimi olarak dinlerini yaşama gayreti içinde olan, Müslümanlara dost olan, Müslümanları çok seven Musevi kardeşlerimiz var bizim.
Tabii.
Hocamız da zaten hepsiyle bağlantı halinde ve hepsiyle görüşüyor. Onlar da Mehdi'yi bekliyorlar, Mehdi müjdesi veriyorlar, Müslümanları çok seviyorlar.
Hı hı.
Bizim şimdi onlara karşı sadece dinlerinden dolayı bir kin ve öfke beslememiz ya da lanetlememiz Allah vermesin zaten haram olur. Hiçbir zaman Kur'an'da da İslam dininde de böyle bir şey yoktur. O yüzden biz tabii ki Müslümanlar olarak Yahudileri, Musevileri çok çok seviyoruz.
Tabii.
İçlerinden sadece zulüm yapanlara karşıyız. Onların ideolojilerine karşıyız.
Tabii.
Yoksa toplu olarak bir kavmi asla lanetlemeyiz inşallah.
Bu arada
Kur'an'da var mı diye sormuş. Hayır, Kur'an'da öyle bir şey yok. İslam sevgi dinidir, barış dinidir, kardeşlik, dostluk dinidir. İslam bütün dinlere karşı kardeştir, bütün dinlere karşı dosttur inşallah. Hepsine kucak açar.
inşallah.
Şimdi ben dünyanın geçen konuşmalarımda çok güzel yerlerinden bahsediyordum. İki tane daha çok güzel yerini anlatmak istiyorum. Bir tane Cano Cristales Nehri, Kolombiya'da. İsterseniz bir yandan resimlerine bakalım. İşte burası nehrin resmi.
Çok güzel maşallah.
Maşallah. Burası beş rengin nehri olarak bahsediliyor. Cennete doğru ilerleyen nehir deniyor buraya. Dünyanın en güzel nehri olarak tanımlanıyor. Evet, maşallah.
Çok şahane.
Çok güzel gerçekten.
Yılın çoğu zamanında herhangi bir nehirden farkı yok. Ancak yeşil yosunlarla kaplı taşları ve masmavi suları var. Bakar mısınız?
Yeşili ayrı güzel,
<laughs>
Maşallah.
çiçek renk yani diğer renkler
Hı hı.
Evet, yılın belli zamanlarında burada çiçekler açıyor.
ayrı güzel. Çiçek gibi duruyorlar. Evet, maşallah.
Doğru söylüyorsun. Derinden aktığı için su bazı zamanlarda nehrin dibi tamamen kararıyor. Onlarca çeşit yosun, alg ve müthiş bir renk çeşitliliği var. Mavi, yeşil, siyah, kırmızı ve pembenin tonları var bütün nehrin üzerinde. Şu resme tekrar bakarsak alglerin verdiği de yine renkler var.
Çok hoş.
Hem alglerin hem çiçeklerin çeşitliliğinin renklerinden dolayı da şu mükemmel maşallah.
Harika
Maşallah.
Evet, var.
gerçekten. Süper.
Böyle bir renk
Gayet güzel.
Maşallah çok güzel
alıyor
Maşallah.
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 maşallah.